Nikah tazeleyecekler.
Bak ben seni bir kere kaybettim. Bir daha kaybedemem. Onların nikahlandığı gün biz de konaktan ayrılacağız.
Böyle parıltılı bir şeyler lazım. Şamdanlar, mumlar.
Kuğu mu getireceksiniz nikaha?
Çok iyi fikir.
Beyza çok mutlu ve nikah tazeleme işlerine hazırlanıyor. Cihan'dan ayrılacağı güne hazırlandığından haberi yok. Cihan Beyza'ya oyun oynuyor. Beyza bunun farkında değil. Beyza'nın hayal kırıklığına uğradığı günleri iple çekiyorum diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Cihan'la Hançer İhsan amcanın cenazesi için koşturuyorlar ve beraber zamanda geçiriyor. Cihan ve Hançer bir aradaki sahneleri izleyince çok duygulanıyorum. Hançer ve Cihan için yorumlar kısmına bolca mavi boncuk ve kırmızı kalp bırakmayı da unutmayın. Hançer ve Cihan birbirlerini çok seviyor ama açık açık itiraf etmeseler de gözlerinden belli ediyor. Cihan bu hayatta hiç kimse sevgisi uğruna ölecek kadar sevmiyor diye düşünüyor. Hançer de bu sözlere karşı güzel cevap verdi. Yani bazen ölmek istesen de yaşamak zorunda kalırsın diye cevap verdi. Bu da Hançer'in Cihan'ı ne kadar çok sevdiğini göstergesidir. İkisinin de kalbinde aşk fırtınaları esiyor. Hançer ve Cihan İhsan amcayı defin işlemlerini yerine getirecek. Beyza ise havalarda uçuyor. Gösterişli nikah töreni için hazırlanıyor. Sinem bu duruma canı sıkılıyor. Çünkü Cihan ve Beyza'nın bir araya gelişi Sinem ve Melih'in ilişkilerini zor duruma gireceği demektir. Melih, Beyza ve Cihan evleneceği gün konaktan gideceklerini söyleyince Sinem çok mutlu olacak. Melih Sinem'i kaybetmek istemiyor. Cihan Hançer'e herkesten gizlediğin sır ne diye sorduğunda maalesef Hançer yine gerçekleri söylemeyecek.